Survivor Ekstra sunucusu Furkan Dede, Adem ve Sema'nın hain planını ifşaladı. Bakın aslında Adem ve Sema neler düşünüyor? Neden All Star'da yarışmaya başladılar? Neden istedikleri oyunlara çıkıp istediklerine çıkmıyorlar? Adem ve Sema'nın planı aslında ne? Furkan Dede hepsini tek tek açıkladı. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Sen Adem ve Sema'yı seviyor musun? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor biter bitmez hemen akabinde Survivor Ekstra adlı program başlıyor. Ve bu programın moderatörlüğünü yıllardır gördüğümüz ve TV8 ekranlarında izlediğimiz Furkan Dede yapıyor. Geçen haftaki bölümlerde gayet ılımlı konuşan Furkan Dede ama bu sefer açtı ağzını ve yumdu gözünü. Furkan Dede tam olarak şunları söyledi. Arkadaşlar, bir insan neden 4-5 kere Survivor'a gelir ki? Hadi 1-2 kere tamam ama olay artık 4'e 5'e çıktığı zaman gerçekten ortalık biraz karışmaya başlıyor. Bunun da sebebini sizlere şöyle anlatayım. Şu an Adem ve Sema'nın açıkçası kimin elenip kimin elenmediği umurlarında bile değil. Sürekli ağızlarına bir doğru eksilme lafı almışlar, birilerinin elenmesini istiyorlar. İstedikleri oyunda yarışıp istemediklerinde yarışmıyorlar ve biraz istatistik kovalıyorlar. Hepsi sadece İstanbul'u düşünüyor. O elenmiş, bu elenmiş, ikisinin de umurunda değil. Zaten kendileri sürekli söylüyorlar. Doğru eksilme ve kemik kadro. Neye göre buna karar veriyorsunuz ki? Bazı Survivor yarışmacılarının hayatı sizin ellerinizde mi? Sürekli olarak sen elen, sen elen diyorsun. Takım daha iyi bir hale gelecek diyorsun. Fakat o adamları kazanmak için hiçbir şey yapmıyorsunuz. Diyerek Furkan Dede ikisinin planını söylemiş oldu. Ve ikisi sadece İstanbul'u düşünüyor. Takım ya da hiçbir şey umurlarında değil. Diyerek açıklamalarını yaptı. Arkadaşım sen Furkan Dede'ye katılıyor musun? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.